Yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün benim bir konuğum var. Konuğum benim kuzenim Yağmur. Yağmur'un da aslında YouTube kanalı var. Ben aşağıya linkini ya da şuralara bir yerlere bırakacağım linkini. Tabii ki abone olursanız çok seviniriz. Ama Yağmur bugün bana mezuniyet makyajı yapacak. Ben 40 yaşından sonra mezun oluyorum <laughs> arkadaşlar. Benden istediğiniz mezuniyet dönemlerinize yaklaştı. Ortaokul, lise, üniversite her nedeyseniz artık. Hepinizin ortak kullanabileceği böyle hem doğal hem şık gece makyajına yakışabilecek sizin yaşlarınıza uygun bir makyaj yapacak bana Yağmur. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum ben de.
Ben de çok merak ediyorum.
Hadi bakalım.
Başlayalım. Evet. Önce cildimize BB krem uygulayarak başlıyoruz. Genç kızlar için uygun olacaktır diye düşündük. Arzu ablayla beraber seçtik sizin için.
Evet.
Tamam. Ben bu burun kenarlarına çok özen gösteriyorum. Çatlaklar oluyor ya.
Hı hı, evet. Özellikle nemsiz kalınca.
Evet. O da kötü gözüküyor. Yüzümüzün belirli noktalarına uyguladıktan sonra Beauty Blender'ımızı ıslatıp yayıyoruz. Beauty Blender'ın en güzel yanı şey, bu kesik ucuyla her yere girebiliyor.
O yüzden eğer makyaj bazınız varsa bir de uygun fiyatlı seçmeye çalıştık. Bir iki ürün hariç.
Flormar'ı kullanıyoruz.
Flormar'ın bu hem kendinden ışıltılı olan bir makyaj bazı var. Göz bazı var. Onu kullanıyoruz.
Urban Decay'in Naked'ını kullanıyoruz.
Bu tonlara çok yakın. Ben biliyorum ki Flormar'da, Golden Rose'da falan da doğal tonlarda mat farlar var. Benim elimde şu anda bu var mat olarak. O yüzden bunu seçtik ama siz dediğim gibi aynı markaları tabii ki kullanmak zorunda değilsiniz. Elinizde ne varsa.
Şimdi açık bir tonla yıkama yapacağız göz kapağına. Burada VOS diye gösteriyor baz olarak. Baz sürmüştük ama ben böyle biraz matlaştırmayı seviyorum. Bazımız ışıltılı çünkü. Makyajda yapılan en büyük hatalardan biri fırçayı üflemek, onu biliyorsun değil mi?
Evet. Direkt ben elime, bileğime vuruyorum.
Tutucu.
Evet, Şimal istemiyor ekran karşısında makyaj yapmayı. Onu ikna edemiyoruz.
Zaten çok ağır bir makyaj yapmıyor.
Yapmıyor, evet. Bu ara kaş hastalığı var. Kaşlarını dolduruyor.
Neden ki?
Çok kalın olsun istiyor. Onun biraz böyle seyrek ve açık renk kaşları. Daha böyle dolgun ve kalın olsun diyor.
Ama sarışın bebişim.
Evet, ah. Dönem dönem nasıl hepimizin zevkleri değişiyorsa herhalde onun da bu dönem öyle.
Ya ben böyle bir video çekeceğim. Lisedeyken kırmızı göz makyajı yapardım.
Ama ne güzel.
Ama yani böyle zaten gotik bir kızdım lisedeyken. <laughs> Hiç böyle değildim.
Marjinal şeyleri severiz.
Sorma. Çok şeydim yani. Kat yerine ben bu kahverengi Faint adı.
Hı hı.
Bu ürünü uygulayacağım. Bunu da bunu uygulayayım.
O da olabilir. 217 ile de olabilir istersen.
Olur, tamam. Kapatıcıları falan.
Kapatıcı zaten ben 35'ten sonra kullanmaya başladım biliyor musunuz? O yüzden hep kızıyorum. Ne olur erken yaşta özellikle gözaltı kapatıcısı kullanmayın.
Evet.
Yani fondöteni herhalde 28-30'dan sonra kullanmaya başlamışımdır. Kapatıcı değil de öyle. Normal cildim, kendi cildimi kullanırdım hep.
Şimdi göz altında eyeliner olarak MAC'in
Sevdi miydi? Yok. Evet.
Teddy'sini kullanıyoruz. Böyle birazcık simli kahverengi bir ürün. Yukarı bakar mısın? Ondan sonra yani şey yapmak istemiyorum. Böyle eyeliner falan çekmek istemiyorum.
Yok.
Böyle güzel oldu.
Zaten bence çok gerek yok.
Aynen.
Aha.
Maskarayla devam edelim. Ondan sonra güzel bir kapatıcı uygulayalım.
Tamam.
Sonra da allığa ve ruja geçeriz. Şimdi maskara. <laughs> Başkasına sürmek çok zor maskarayı.
İstersen ben süreyim maskarayı.
Evet, sen sür çünkü gözüne çok yakın bir işlem olacağı için.
Aha.
Ben bu maskarayı çok seviyorum. Deborah'nın maskarası. Her videomda da bahsediyorum zaten. Cildim çok hassas bir cilt olduğu için benim. Böyle her maskarayı kullanamıyorum. Kaşıntı yapıyor. Bu maskara gerçekten çok iyi bir maskara. Bu arada saçlarımı biraz toplayayım.
Sıcak bastı. Yaz geldi resmen.
Aynen, aynen. Ben şimdi enseyi biraz daha kazıtmam lazım benim. Ben bu maskaradan alayım.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Sürümü de çok rahat.
Şey waterproof mu değil mi?
Değil.
Ha.
Waterproof'u da var ama ben waterproof'lar bana biraz şey yapıyor. Ağırlık yapıyor kirpiklerimde. Böyle baktığımda kirpiklerimi görmeyi sevmiyorum ben. O yüzden bunu kullanıyorum. Ama waterproof'u da var.
Evet, sevdim bunu.
Süper oldu. Tamamdır.
Sanırım benim de favorim olabilir. Bunun fotoğrafını çekeyim ben unutmadan.
Tamam. Maybelline'in Fit Me'sini kullanalım. NYX'i bulamayabilirler belki.
Ya bunu da aslında şeyden, online satış hesaplarından ancak Türkiye'ye Maybelline bunu getirmedi daha. Ama getirse bence yani patlama yapacak bir şey. Ben 2 senedir kullanıyorum bunu. Düşünebiliyor musun? 2 sene gitti bu.
Benim kapatıcılarım zaten hiç bitmiyor yani. Hiç.
Çok nadir.
Bir de ben böyle sanayi tipi dedikleri var ya, çok şey olanlar. Macun kıvamında dev gibi olanlar.
Ha ha.
Onlar da <laughs> alıyorum görüp böyle.
O bak, Kryolan falan alacaksın.
Aynen.
Yağmur da benim gibi parmaklarıyla, ben de fırça sevmiyorum göz altıma hiç.
Kıllar kalıyor. Onları temizlemeye çalışırken bozuluyor falan.
Evet. Aynen.
Güzel ellerimi temizleyip gözlerime dalıyorum ellerimi.
Aynen.
Tabii ellerinizin temiz olmasına çok dikkat etmeniz lazım böyle bir durumda. Gözleriniz mikrop kapmaya çok yatkın. Çok güzel oldu.
Hele alerjik şeyseniz çok, evet.
Çok iyiymiş bundan, ben de söyleyeyim. Çektiğimiz için söyleyelim. Böyle çekmek gözlerini, çekiştirmemek lazım.
Hı hı.
Böyle pıt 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 pıt.
Tampon hareketlerle.
Aynen yaymak lazım ki şey olmasın. İleride kırışıklıklarınız olmasın. Bakın Arzu ablanıza. <laughs> Hiç kırışığı yok.
Bana ya bakmayın, ben bazen geçen videoda da bahsettim, böyle yoğurur gibi yapıyorum aslında. Biraz genetikle bir alakası var ama hani masaj da oluyor. Ben o açıdan da düşünüyorum. Hani şöyle bazen ben çekiştirebiliyorum. Yani çekiştirmiyorum da daha hızlı hareket edebiliyorum. Ama düşünüyorum bir yandan da masaj gibi de oluyor bu sanki göz çevresine.
Yani evet, kan dolaşımını da biraz sağlıyor.
Aynen.
Böyle daha çok vurabilirsin.
Aynen. Aynen. Nasıl siz rahat ediyorsanız.
Aynen öyle.
<laughs> Alık.
Allıkta seçimimiz The Balm'ın Insane'i. Şöyle göstereyim. Böyle güzel pembe, hafif ışıltılı bir ürün.
Hı hı. Ya bence kontür ve aydınlatıcıya gerek yok sanırım.
Ya genç kızlar zaten yani hani
Genç kız ol, hiç gerek yok. Zaten kendi cildinizin ışıltısı yetecektir size.
ve Real Techniques'in muhteşem fırçası.
Aynen.
Hastasıyım bu fırçanın ya. Böyle <laughs> yanına yatmak istiyorum.
Her allığı çok güzel uyguluyor.
Aynen öyle.
O allık biraz fazla pigmentli. Şimdi göreceksin.
Ben onu şimdi şey yapayım.
Arzu mezun olursa. <laughs> Dışarıdan geliyor gene arkadaşlar sesler.
Engellenemez bir şey ama.
Maalesef.
Şimdi ben biraz da böyle alna, burun ucuna bir çıt çeneye uyguluyorum.
Yağmur'la tarzlarımız çok benziyor. Zaten videolarını seyrederseniz göreceksiniz arkadaşlar. Hem video çekerkenki tavrı, konuşması, uyguladığımız şekiller, mesela kimse yüzünü allığı böyle bizim gibi yapmaz.
Evet.
Ben yaparım.
Ben de yapıyorum. Böyle yeni yanmış gibi gözükmeyi çok seviyorum.
Aynen.
Buralarda böyle bir renk bloğu olduğu zaman allık diye bağırıyor.
Aynen. Bütünlük sağlanıyor bütün yüzde.
Aynen.
Ben de seviyorum.
Bence yani bu benim tarzım.
Tamamen tercih tabii ki.
Aynen. Evet. Dudak kalemi olarak Emily'nin
Emily. Bunlar 2 lira 3 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar ama çok güzel Emily kalemler biliyorsunuzdur.
Long Lasting'ini kullanıyoruz. Böyle güzel.
Numarası üstte yazıyor mu acaba?
Numarası. Bakayım.
Yanda yazıyor olması lazım ama.
201.
Evet.
201.
Sıkıntılı.
Ruj olarak bir çıt böyle pahalı bir şey seçtik ama yani eğer böyle bir koleksiyon yapmaya başlıyorsanız MAC'ten bir ruj mutlaka alacaksınız demektir.
Bunu bulamazsınız gerçi. En son rujların videosunda bahsetmiştim. En sevdiğim ama ben de bitse alabileceğim bir ürün değil. Bu Viva Glam serisinden Cindy olanı. Böyle özel günlerde sürüyorum artık ben de.
Mezuniyete de bu yakışır zaten.
Hı hı.
Böyle maskara sürerken ağzımı açıyorum, ruj sürerken ağzımı açıyorum.
Aynen.
Gereksiz bir gülümseme hali makyaj yaparken. Yapabilir miyiz acaba? Biraz da sen doldurur musun?
Üstünden doldurayım tabii.
Rahatsız etmek istemedim.
Her zamanki gibi.
Böyle hafif.
Taşanları şöyle yani ya kulak pamuğuyla ya da şu şeyler satılıyor Watsons'ta falan. Bir de benim dudak kontürüm çok kötü. Yıllardır çıkan uçuklardan dolayı hep böyle sanki dudak uç taşmış gibi durur. O yüzden
Bence böyle hafif göz makyajı, patlamış dudaklar, senin üzerindeki gibi böyle canlı renkler çok uyumlu olacaktır.
aynen. Aynen. Renkli. Evet. Ya bence fazlasıyla yeterli olacaktır. Dediğim gibi doğallıktan her zaman için böyle şaşmayın. Ama özel bir gününüz tabii ki de tek yeri patlatarak ya gözleri, göz makyajının da artık böyle ağır olması biraz bana demode geliyor.
Evet. Aynen.
Biraz da böyle genç kızlar için dudaklarınızı renkli tutabilirsiniz.
Aynen.
Benim mezuniyet makyajım, mezuniyetim olsaydı böyle bir makyaj yapardık arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Umarım bir fikir vermiştir sizlere. Ellerine sağlık Yağmurcuğum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza tabii ki abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.